Herkese efendim Çiftlik Sevdam'dan merhabalar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur hepiniz. Bugün bir canlı yayınla karşınızdayım. Dün böyle bir deneme yaptık. Başarılı olamadık. Bir sıkıntı yaşadık yayınla ilgili olarak. Olsun dedik. O yayını sildik. Bugün yeniden sizlerle birlikte bir yayın yapıyorum. İlk defa böyle bir yayın yapıyoruz. Kusurumuz olursa lütfen affola olsun. Kimlerin burada olduğunu elbette ki çok merak ediyorum. Lütfen eğer yayına bağlandıysanız bizlere sağ tarafta gördüğünüz şeyden, o sekmeler bölümünden lütfen yazınız. Görüntü nasıl, ses kalitesi nasıl? Bunlarla ilgili sizlerden yardım talep ediyorum efendim. Böylelikle bizleri yönlendirmiş olursunuz. Bizler de ona göre belki daha sık bu şekilde canlı yayınlar yapmaya devam edebiliriz. Bakacağız bakalım neler olacak. Evet, birileri böyle ufak ufak gelmeye başladılar. Şöyle uzaktan hafif göz bozukluğu var ama yine de görebiliyorum burada uzaktan da olsa. Hoş geldiniz diyorum hepinize. Aslında bu ay takviminin canlı yayınlanması belki işte ne kadar doğrudur onu bilmiyorum ama sizlerle şöyle azıcık sohbet etmek istiyorum bugün. O yüzden birazcık uzatabiliriz ay takvimi kısmını. Diğer işte çiçeklerle ilgili olan bölümlerimizi belki bundan sonra canlı yayınlar yapabiliriz. Orada sizlerle sohbet imkanı bulabilirim. Sizler benimle canlı olarak işte o sağdaki köşeden etkileşime girebilirsiniz. Beraber birbirimize soru cevaplar yapabiliriz. İşte bilgilenmek istediğimiz, benim de bilmediğim şeyleri ben de sizlerden öğrenirim bu şekilde canlı canlı o an itibariyle. Bu da gayet keyifli olur diye düşünüyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Hala bilemiyorum işte kimler var, kimler yok, gelen var mı, giden var mı? Lütfen buradaysanız bize oradan böyle bir el edin, bir şey yapın, yorum yazın lütfen. Sizlerle birlikte olduğumu ben de bu şekilde anlamış olayım. Şimdi efendim şöyle bir girizgah yapmak istiyorum dilerseniz. Biliyorsunuz ay takvimi kadim bilgiler içeriyor. Ay takvimi binlerce yıl öncesine dayanıyor bilgiler olarak ve eski atalarımızın, eski insanların, bundan binlerce yıl evvel yaşamış insanlar ayın durumundan, ayın döngülerinden toprağın, suyun ve bitkilerin etkilendiğini fark etmişler. Bunun üzerine de değişik tarım teknikleri geliştirmişler.
Doğaç Bey'e de buradan merhaba demek istiyorum. Değişik tarım bilgileri geliştirmişler. İşte suyu ona göre kullanmışlar, bitkileri ona göre ekip biçmişler. Burada tabii ki en önemli şey ayın döngüsünü doğru kullanabilmek ve bunu kendi yararımıza kullanabilmek. İlerleyen dönemler içerisinde de insanların vücudunun da işte %85'inin sudan oluştuğu, hayvanların, tüm canlıların %85'inin vücutlarının sudan oluştuğu ortaya çıkınca anlıyoruz ki ve anladık ki gerçekten de ayın çekim gücü bizleri değişik şekillerde etkileyebiliyor. Olumlu veya olumsuz şekillerde. Yaşadığımız o zaman işte işlerde de bir takım durumlarda işte havadaki nem oranı artıyor, ona göre işte bir takım şeyleri yapmamız gerekiyor ya da gerekmiyor. Bu bilgilere ulaşabilmemiz mümkün oldu ve bunlar için çalışan insanlar var. Uzun zaman şey yapmışlar, uğraşlar vermişler bu konuyla ilgili. Dolayısıyla da bizler de bu bilgileri, yoksa ben astrolog değilim biliyorsunuz, ben bu bilgileri sizler için yerli ve yabancı kaynaklardan haftalık olarak derliyorum, toparlıyorum ve de sizlere sunmaya gayret ediyorum bu bilgileri. Şimdi küresel ısınma artık çok uzağımızda değil. Hatta küresel ısınmanın tam da ortasındayız. Hani geldi geliyor filan derken çok kısa bir süre içerisinde, yani 1958'li yıllarda işte şöyle olursa böyle olabilir filan diye insanların öngörülerde bulundukları dönem o kadar hızlı bir şekilde aşıldı ki inanılmaz şekilde dünyayı bu fosil yakıtlar, metan gazlarıyla vesaireyle gerçekten hepimiz insanoğlu olarak maalesef mahvettik ve de dünyamız hızlıca kirlenmeye ve de yok oluş yoluna doğru girmeye başladı. Bunun döndürülebilmesi adına biliyorsunuz bir Paris'te tüm dünya ülkelerinin katıldığı bir anlaşma imzalandı. Fakat bu anlaşmadan maalesef dünyayı aslında en çok pisleten, kirleten ülkeler çıktılar ya da bazıları da imzalamadılar bu anlaşmayı. Şöyle olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Evet, hepimiz belki birey olarak teker teker işte ben şunu yapsam ne fark edecek, işte ben suyu işte çok israflı tasarruflu kullanacağım ama komşum işte her gün galon galon su harcıyorken ben niye daha az su kullanayım diyenleriniz olacaktır belki. Hayır, bu bir bilinçtir. Bu bilinci hep birlikte eğer çocuklarımıza, torunlarımıza da aşılarsak bu şekilde dünyayı daha güzel bir yere çevirebiliriz. Çocuklarımıza, torunlarımıza bırakabileceğimiz mirasımız çok daha güzel, çok daha keyifli bir dünya olacaktır. Gidebileceğimiz başka hiçbir dünya yok. Evet, çalışmalar var ama hali hazırda bulunmuş hiçbir gezegen yok maalesef. O yüzden de domatesi bile seçerken bu kadar hassas davranıyoruz, eviriyoruz, çeviriyoruz elimizde, işte o daha pahalı diyoruz, bu daha ucuz diyoruz. Hem kesemize uygun olsun, hem lezzeti güzel olsun, hem tarla olsun, hem atalık tohumdan olsun diye bu kadar üzerinde uğraştığımız domates için bu kadar çabayı sarf ederken lütfen ama lütfen bakın önümüzde seçimler var. O seçimlerde bizi bundan sonra yönetecek olan insanları seçme şansına sahibiz. Madem böyle bir hakkımız var, bunu sonuna kadar kullanalım rica ediyorum sizlerden. Bir kere kesinlikle zaten oy atmamak, vermemek gibi bir şey hiç kimsenin, benim kanalımda olan hiç kimsenin böyle düşüneceğini düşünmüyorum. Böyle bir şeye inanmak da istemem açıkçası. Çünkü hepimizin vereceği oylar son derece değerli, hangi parti olursa olsun. Ama önemli olan burada futbol takımı tutuyor gibi bir partiyi destekliyor olmamak. Çünkü aslında seçeceğimiz şey bir insan değil. Başımıza getireceğimiz insan değil. Aslında bizler genel olarak bir rejimi seçeceğiz. Cumhuriyeti, demokrasiyi seçeceğiz. Dolayısıyla da aynı şekilde iklimle ilgili mücadele edebilecek, bize iklim konusunda tarım politikalarıyla yardımcı olabilecek, yediğimiz, içtiğimiz yiyeceği daha sağlıklı ulaşabileceğimiz, daha kısa yoldan, çok uzun yollar kat etmeden bize gelene kadar besin değerini yitirmeyecek besinlere daha kısa yollarla ulaştırabilecek olan partileri bulup çıkaracağız içlerinden. Onları sorgulayacağız, onlara sorular yönelteceğiz, onları zorlayacağız efendim. Zorlayacağız ki çocuklarımızın, torun torbamızın gelecekleri buna bağlı çünkü tamamen. Bizler de madem patronuz bu konuda, o zaman patronlar olarak bu hesabı istemek hepimizin elinde. Dünyamızı hiç kimsenin elinde, hiç kimsenin keyfiyetine bırakmayalım lütfen. Önümüzde çok az bir zaman kaldı. O yüzden de bu iklim mücadelesinde bizler de yine bireyler olarak mümkün mertebe elimizden geldiği kadar atıklarımıza dikkat ederek, evlerimizde kompostlar oluşturarak, biliyorsunuz bunlarla ilgili videolar yapıyorum. Sık sık işte kompost videomuz var. İzleyerek evinizde de olsa pek çok şeyi aslında yapabilirsiniz. Dünyaya bu anlamda çok ama çok büyük katkılar sunabilirsiniz aslında. Gelecek nesil hepinize ama hepinize bunun için müteşekkir olacaktır. Emin olun lütfen. Evet, isterseniz artık ufak ufak ay takvimine geçelim diyorum. Evet, yorumlar geliyor. <laughs> Oradan buradan teşekkür ediyorum hepinize. Ay takvimine geçelim isterseniz ama ne zaman az sonra demeyeceğim bu sefer. Çünkü niye? Canlı yayındayız. Canlı yayında olduğumuz için de ben şimdi hemen ay takvimine geçiyorum. Ve ne zaman? Hemen şimdi efendim.
30 Ocak Pazartesi, 31 Ocak Salı, 1 Şubat Çarşamba büyüyen ay. Ayın etkileyeceği organlarımız, omuzlarımız, ellerimiz, kollarımız, solunum yollarımız, iç salgı bezlerimiz, bronşlarımız ve sinir sistemimiz olacaktır. Bu bölgelerimizle ilgili yaşadığımız bir sıkıntı varsa bunlarda artışlar yaşayabilirsiniz ya da durduk yerde bu bölgelerde bir takım sorunlar baş gösterebilir. Aman dikkat diyorum. Bu nedenle bu organlara yönelik tedbirler almak olası sorunların önüne geçecektir mutlaka. Romatizmal ağrılarınızda oluşabilecek artışlar için ya da böyle omuz tutulmaları için bu bölgeleri masajla rahatlatabilirsiniz. Elimizi kolumuzu çok yormamaya, ağır kaldırmamaya özen göstermeliyiz. Saçımızı boyamak rengin daha uzun süre korunmasına yardımcı olacaktır. Saçlarımızı kestirmiyoruz. Nasır, batık tırnak tedavisi, manikür, pedikür yaptırmıyoruz. Yüzünüze uygulayacağınız bakım krem ve maskelerinin etkileri çok daha güçlü olacaktır. Bahçe işlerine gelirsek çit yapmıyor, taş döşemiyoruz. Çünkü kısa sürede yerlerinden oynamaya başlayacaklardır. Yabani ot temizliği de yapmıyoruz. Bitkilerin enerjisi ve öz suyu çiçeklerinde olacağı için bu çiçekli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günlerdeyiz. Bitkileri gübrelemiyoruz. Saksılı bitkilerimizi sulamıyoruz. Yeni bir kompost oluşturabilir ya da olanı besleyebilirsiniz. Bitkileri budamıyoruz. Çelik sürgün alabilirsiniz, hızlıca kökleneceklerdir. Saksı toprak değişimi ya da nakil yapabilirsiniz. Ama yani böyle çok da ideal günleri değildir aslında. Buna da dikkat edelim lütfen. Ev işlerinde ise ayın bizi hiçbir konuda desteklemediği günlerdeyiz. Yani işler kısa sürede yine eski haline dönecektir maalesef. Ama mutfakta yapabileceğimiz işler var. Ekmek ya da mayalı hamurla yapılacak olan işler harika şekilde kabaracak ve de çok daha lezzetli olacaklardır. Yoğurt, tereyağı ve lor peyniri de yapabilirsiniz aynı şekilde. Ama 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 sirke, turşu yapımından kesinlikle uzak duruyoruz efendim. 2 Şubat Perşembe, 3 Şubat Cuma büyüyen ay göğsümüz, kaburgalarımız, akciğerlerimiz, karaciğerimiz, yemek borumuz, midemiz, safra kesemiz, pankreasımız ve koltuk altlarımız hassaslaşacak olan bölgelerimiz olacaktır. Bu organlara yapacağımız kötülüklerin faturaları 2 kat olacağı gibi yapılacak olan iyiliklerin mükafatı da yine 2 kat daha fazla olacaktır. Yani özellikle diyabetlilerin bugünlerde daha dikkatli olmaları gereken günler. Lütfen yediğimiz, içtiğimiz şeylere dikkat edelim ki 2 kat daha önemli, 2 kat daha iyilikler gelsin bizlere. Saçınızı boyatabilirsiniz ama kesinlikle kesim yaptırmıyoruz. Cildiniz için bakım krem ve maskeleri son derece etkili olacaklardır. Epilasyon, ağda manikür, pedikür, nasır, mantar ve batık tırnak tedavisi yapmıyoruz.
Gelelim bahçe işlerimize. Bitkilerin enerji ve öz suları bu kez yapraklarına yürüyeceği için ekim, dikim ve hasatları için en ideal günlerdeyiz. Ev ve balkonda baktığımız saksı bitkilerimiz için sulama günlerindeyiz efendim. Hepsini güzelce suluyoruz ama saksı tabağında biriken suları dökmeyi de ihmal etmiyoruz. Aksi takdirde ne oluyordu? Kök çürüğüne sebebiyet veriyordu ya da işte mantar gibi hastalıklara sebebiyet veriyordu. Bu da bitkimizi kısa süre içerisinde kaybetme riski oluşturuyor bizler için. Bitkileri gübrelemiyor, budamıyoruz. Saksı toprak değişimi yapabiliriz. Çelik sürgün alabiliriz. <coughs> 4 Şubat Cumartesi, 5 Şubat Pazar. 5 Şubat Pazar günü dolunay yaşanacağı için bir gün öncesi, bir gün sonrası işler değişiyor bildiğiniz gibi. Bu ara böyle hep yeni ay ve dolunay maalesef hep hafta sonlarına denk geldi. Bu da aslında en çok uğraş gösterebileceğimiz günlerde elimizi kolumuzu bağlamış oluyor ama maalesef yapacak bir şey yok elbette. Şöyle hafta sonuyla ilgili genel böyle kısaca bilgiler vereyim. Sırtımız, kalbimiz, damarlarımız, dolaşım sistemimiz, kan basıncımız, midemiz, diyaframımız, batın bölgelerimiz ve saçlarımız hassaslaşacağı için tedavilerine ağırlık vermemiz gereken günlerdeyiz. Tansiyon sorunu olanlar biraz daha dikkatli olsunlar lütfen. Kendinizi çok yormamaya özen gösterin. Yapacağınız detokslarla toksinler vücudunuzdan hızlıca atılacaktır. Tutacağınız oruç ya da aralıklı orucun etkisi çok daha fazla olacaktır. Aynı şekilde bu dönemde işte yapacağınız böyle diyetten daha fazla etki alacaksınız. Daha hızlı kilo verimi mümkündür bu dönemde. Ay da bizi bu konuda daha fazla destekler. Daha iştahımızın işte kapalı olduğu bir dönemdir çünkü daha az acıkırız. Bebeğini sütten kesmek isteyenler için ideal günlerdir ama bebeğiniz eğer hazır değilse lütfen bebeği zorlamayın. Bir sonraki döngüyü bekleyin bunun için. Bitkilerinizi, ağaçlarınızı gübrelemek için en ama en ideal günlerdeyiz. Kesinlikle budama yapmıyoruz. Aksi takdirde açılacak olan yaradan çok fazla öz su akacağı için bitkilerinizin enfekte olma riskini yükseltir ve bitkiyi ya da ağacı kaybedebilirsiniz sırf bu yüzden. Dolunayda çapalama bile yapmıyoruz. Çünkü etrafındaki o esas bitki eğer zarar görecek olursa o esas bitkiyi kaybediyoruz ya da kaybetme riskiyle karşılaşıyoruz. Kaybetmesek bile eğer zarar gördüyse bitki bir şekilde bize daha az verimli işte meyveleriyle veya işte yaprağıyla daha az verimli olarak geri dönüş yapıyor. O yüzden çok dikkat ediyoruz.
Bu çapalama işlerine. Sonra aşılama yapabilirsiniz. Şifalı bitkilerin, özellikle de kökleri kullanacak olan bitkilerin güneş battıktan sonra özellikle toplanması şifasını 2 kat daha fazla arttıracaktır. İşte tahmin edeceğiniz gibi hafta sonu ev işlerinizde yine tatiliz. Tatiliz efendim. Bol bol dinlenip kendimizi ve sevdiklerimizi şımartalım lütfen diyorum. Evet, bir sürü insan gelmeye başladı. Harikasınız, şahanesiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum bizlerle birlikte olduğunuz için. Sizlerden tabii ki şöyle bir ricam olacak. Her zaman olduğu gibi lütfen bu önemli konuları sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşın. Biraz daha büyüyelim Çiftlik Sevdam ailesi olarak. Daha fazla insan bu kadim bilgilere ulaşabilsin lütfen. Sizlerin sayesinde olacak. Benim elim kolum bu kadarına yetebiliyor çünkü biliyorsunuz işte hasta bile olsam mümkün olduğu kadar yetmeye gayret ediyorum. Elimden geldiği kadar, karınca kararınca elbette. Ama şunu unutmayın. Neredesiniz aslında şu anda? YouTube'un haftalık olarak ay takvimi bilgilerini paylaşan tek kanalındasınız ve yegane kanalındasınız. Tekrar tekrar hoş geldiniz ve artık programı burada dilerseniz ufak ufak sonlandırma yoluna gidelim. İlk defa böyle bir canlı yayın yapıyoruz. Dün gece başarılı olamadık. Bir takım aksilikler yaşadık. Bugün de eğer bir kusurumuz varsa artık sizlere affola demek düşüyor bizlere. Umarım önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olabilirim. Yine sağlığım el verirse mutlaka birlikte olacağız diye düşünüyorum. Lütfen kendinize iyi bakın ve de yeşil kalmayı unutmayın efendim.